Öldükten sonra bize ne oluyor? Herhalde insanlık tarihi kadar eski bir soru bu. Bugün gelin bu sorunun en detaylı cevaplarından birine, ruhun ahiretteki o meşhur yolculuğuna birlikte bakalım. Yani çoğumuzun aklına gelen şey ne? Belki de basit, düz bir yol, değil mi? Ama bazı kadim öğretilere göre durum bundan çok daha karmaşık. Bizi durakları, sınavları ve sürprizleriyle dolu bambaşka bir seyahat bekliyor olabilir. Yani bu inanışa göre ölüm bir son değil. Hatta tam tersi, her birinin kendi anlamı ve önemi olan duraklardan oluşan upuzun bir yolculuğun sadece, evet sadece başlangıç noktası. Öyleyse hadi bu yolculuğun haritasını bir çıkaralım. O durakların tek tek içine dalmadan önce gelin hep birlikte büyük resme, yani bu yol haritasının kendisine şöyle bir tepeden bakalım. Evet, anlatılanlara göre ruh o nihai durağına varmadan önce en az 5 temel aşamadan geçiyor ve her birinin de kendine has bir amacı, kendine has bir sınavı var. Peki bu yolculuk nerede başlıyor? Tam olarak ruhun bedenden ayrıldığı o anda. Ve ilk duraklarımız bizi önce bir bekleyişe, sonra da evrensel bir toplanmaya götürüyor. İlk istasyonumuz kabir. Genellikle mezar diye çevrilse de kavramsal olarak aslında daha çok manevi bir bekleme salonu gibi. Bir sonraki aşamaya geçmeden önce ruhun beklediği bir ara durak. İşte bu deyiş, o bekleme döneminin nasıl geçeceğini çok çarpıcı bir şekilde özetliyor aslında. Yani kişinin dünyadaki hayatına bağlı olarak ahiretin nasıl olacağına dair adeta bir ön izleme, bir fragman sunuyor.
Bu kişisel bekleme süreci bittikten sonra evrensel bir olay yaşanıyor. Haşir, yani büyük toplanma. Herkesin ama herkesin yeniden diriltilip bir araya getirildiği o an.
Toplanma tamamlandıktan sonra sahne tamamen değişiyor. Artık bekleme yok, hesap verme zamanı. Yüzleşme ve yargılanma anı başlıyor. Ve işte o an, vakfe. Tüm varlığın, yaratıcının o ezici ve mutlak huzurunda dimdik durduğu, her şeyin anlam kazandığı o derin idrak anı. Bu anın yoğunluğu o kadar büyük olarak tasvir ediliyor ki en temel içgüdümüz, yani kendimizi koruma içgüdümüz anında devreye giriyor. Anlatılan o ki o anda herkes sadece ama sadece kendi kaderiyle ilgileniyor, kendi kurtuluşunu diliyor. Başka hiçbir şeyi gözü görmüyor.
Ancak bu genel tablonun içinde çok dikkat çekici bir istisnadan bahsediliyor. Herkes kendisini düşünürken bir kişi başkalarını düşünüyor.
O da Hazreti Muhammed. Onun endişesinin kendisi için değil, takipçileri yani ümmeti için olduğu anlatılıyor.
Bakın, bu soru o kadar önemli ki bizzat peygamberin eşi Hazreti Ayşe de bunu merak etmiş ve sormuş. O anların dehşetini, o psikolojiyi anlamak istemiş.
Ve aldığı cevap çok net. Yolculukta öyle üç kritik an var ki, diyor, o anların dehşetinden hiç kimse bir başkasını, en yakınını bile aklına getiremez. Ve bu anların ilki, bir sonraki durağımız, mizan.
Mizan, yani o meşhur terazi, dünyadaki her düşüncenin, her niyetin, her eylemin mutlak bir adaletle tartıldığı yer ve bu tartının sonucu yolculuğun belki de en tehlikeli geçişine zemin hazırlıyor.
İşte bu yargılamanın sonucunun ruhun karşısına nasıl somut bir meydan okuma olarak çıktığı an bu yolculuğun en dramatik sahnelerinden biri.
Sırat, cehennemin üzerine kurulduğu söylenen ve herkesin mutlaka ama mutlaka geçmek zorunda olduğu o köprü. Ama uyaralım, bu geçiş herkes için aynı kolaylıkta olmayacak.
İşte işin kilit noktası tam da burası. Kişinin dünyadaki inancı ve eylemleri, yani o manevi ışığı bu köprüden geçişinin hem hızını hem de ne kadar güvenli olacağını doğrudan belirliyor.
Anlatılanlara göre bir yanda şimşek gibi göz açıp kapayıncaya kadar geçenler var. Diğer yandaysa sürünerek zar zor ilerlemeye çalışanlar. Her hız aslında kişinin dünyadaki yaşamının bir yansıması. Tüm bu zorlu aşamalardan sonra ruh nihayet ebedi yuvasına kavuşuyor. Ama durun, bu yolculuğun asıl dersi varış noktasından çok daha fazlası. Çünkü asıl öğreti burada bitmiyor.
Bu söz bizi bütün bu anlatının tam kalbine, yani temel mesajına getiriyor. Bu yolculuğu anlamanın amacı sadece gelecekte ne olacağını bilmek değil. Asıl amaç bugünü, yani şimdiyi dönüştürmek.
Ve bu analiz bize şu sarsıcı düşünceyle baş başa bırakıyor. Belki de o asıl kurtuluş köprüsü ölümden sonra karşımıza çıkacak bir yapı değil, belki de o köprüyü tam burada, şu anda attığımız her adımla, verdiğimiz her kararla biz kendimiz inşa ediyoruzdur. Peki o zaman sormak lazım. Siz kendi köprünüzü nasıl inşa ediyorsunuz?